My guitar for you, sweet thing, playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you. Where you now, as the birds sing. Girl is a guitar playing my heartstrings, writing a love song only we can sing. Girl is a late night, I am the first thing. Meet me at midnight, dance to the birds sing. Girl is a guitar playing my heartstrings.
Açsanıza lan yolu.
Bir saniye kardeşim, vazifemiz var burada.
Ne vazifesi?
La bir dur la. Allah Allah ya, kamu hizmeti yapıyoruz burada. İnsan olun ya.
Sokayım hizmetine ya.
Kamu hizmeti yapıyoruz, 2 dakika durun orada.
İşlem tamam. Bir dakika daha bekleyin, arabaları salın yavrum hadi.
Tamam abi. Açıyoruz yolu. Tamam.
İnsan olun insan.
Abi açıyoruz yolu, tamamdır.
Ne haber? Yılışık seni var ya, yılışık.
Sizi şu tarafa alayım Feride Hanım.
Aa, burası boş mu? Hastane kapısına en yakın yer.
Denk geldi.
Günaydın. Havalandırdınız mı orayı? Mis gibi.
Parfüm de sıktım.
Valla normalde havasız olurdu buralar.
Havalandırdım, olmuş mu?
Teşekkürler.
İyi günler.
Ahmet, fazla abartmıyoruz değil mi lan?
Kardeşim girdiğimiz yolda abartmak diye bir şey yok. Yeteri kadar diye bir şey yok. Gittiği yere kadar gider. İzle.
Hareketleri kes ya, sanki bana bildiğim oluruz. İyi madem, gazamız mübarek olsun.
Geç arkadaşlar, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra, tek sıra. Geç, geç, geç.
Hadi ablacığım hadi. Ahmet abi ilk etapta bu kadarını getirdim, gerisi sonra gelecek.
Aferin Vedat. Vedat size anlattı değil mi arkadaşlar ne yapacağınızı?
Doktor Feride Hanım'a muayene olacağız diyeceğiz. Başkasını duyarsak kabul etmeyeceğiz.
Güzel. İçeri girince sadece Feride'yi istiyoruz diyeceksiniz. Yalnız öyle istiyoruz derken arzulamak anlamında değil, bacağınıza bırakırım ha. Hadi.
Tabii tabii Ahmet abi ben onları halledeceğim ya, sen merak etme. Ha? Hadi bakalım. Gel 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 gel.
Hangi ajanstan geldi la bunlar?
Ne bileyim lan.
9 kere 3, 27, 270, 315 lira artı KDV yapıyor ya la.
Stopajı da var.
Yalnız bayağı tuzlu oldu bu iş ya.
Playing my guitar for you, sweet thing. Playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you. Where you now, as the birds sing.
Muayene için gelmiştim.
İyi de ben sizi muayene etmedim mi bugün?
Çok beğenince ikinci defa geldim.
Alo Feride, nasılsın?
Ne haber Ahmet? Ben geçen akşam için senden çok özür dilerim.
Ya onu konuşmaya hiç gerek yok Feride. Hiç konuşmayalım onu.
Ters psikoloji yapıyorum. Çaktınız mı? He. Mal, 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 mal.
<sighs> Ya bir arayayım dedim Ferideciğim ne yapıyor diye be.
Ne yapayım? Evdeyim. Ölüyorum yorgunluktan.
Niye? Ne oldu kız?
Ya Ahmet, bugün hastanedeki en yoğun günümü geçirdim. Hastalar bitmek bilmedi. Biri gitti, biri geldi, biri gitti, biri geldi. Kabus gibiydi resmen. Ay her tarafım ağrıyor. Ayaklarıma buz koydum yemin ederim. Türkiye'de çalışma şartları çok ağır be Ahmet.
He kapat hadi tamam.
Ne, nasıl?
Ve kusura bakma suratına kapatıyorum.
Ahmet.
B planı.
Sen muayene olmaya Feride Hanım'a mı geldin?
Evet.
Abicim ne yaptın sen ya? Sağ ayakla sol ayağı bile karıştırır o. Onun yüzünden benim belim yanlış kaynadı. Murat Bey'e git, Murat Bey'e. Murat Bey daha iyi.
Öyle mi diyorsun?
Bak Feride Hanım'ın hastası. Yazık kadın sapasağlam geldi Bademcik'ten. Şimdi haline bak. Ah teyzem benim.
Lavaş doktor, lavaş doktor. Lavaş, lavaş. Feride, Feride, Feride. Doktor Feride'ye mi gidiyorsun? Öyle bir şey yapma. Aman uzak dur ondan. Bak geldim, bak geldim ne hale geldim. Bak gördün mü ne hale geldim. Doktor Murat neye git? Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Kimse Feride'ye gitmesin. Anam! Kapsız doktor olur lan. Anam!
Playing my guitar for you, sweet thing. Playing a 12 bar as the sunlight dims. If it's alright, I come with you.
Feride Hanım yaramaz. Bakın ben 30 yaşındayım aslında. Ama yanlış tedavi yüzünden bakın ne hale geldim. Siz Murat Bey'e gidin. Kendinize iyi bakın.
Doktor Feride'ye mi geldiniz? Olmaz, yapamaz, beceremez, nanay. Yaramaz, nanay, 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 nanay. Bu sefer benden. Acil bir işim çıktı. Ben gidiyorum. Bir de bu tost makinesini buraya bırakmayın bir daha. Hadi.
Feride yaramaz. Sen beni dinle. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Feride Hanım'a mı gidiyorsunuz? Feride yaramaz. Ama Bülent Emin yarar. Ha nasıl? Murat Bey'in esprisi. Bak Murat Bey'e git, hem gülersin hem tedavi olursun. Tamam mı? Murat Bey'e git. Murat Bey'e git. Murat Bey'e gidin. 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 Murat Bey'e gitmeliyim. Murat Bey'e gitmeliyim.
Yaramaz, yaramaz. Yaramaz.
Yaramaz.
Feride yaramaz.
Then I write a love song only we can sing.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar